Merhabalar, bugün 17 Temmuz 2019'da Oğlak Burcu'nun 24 derecesinde meydana gelen ay tutulmasının etkilerinden bahsedeceğim. Temmuz ayı burç yorumlarında değinmiştim. Burca göre etkilerini paylaşmıştım sizlerle. Ancak ayrıca bir video çekmeyi planladığımı söylemiştim. Ayrıca bir video çekilmeye değer bir tutulma olduğunu düşünüyorum. 2 Temmuz'da gerçekleşecek olan güneş tutulmasından sonra her ne kadar şanslı, her ne kadar fırsatlı bir güneş tutulmasını atlatıyor olsak da 17 Temmuz'daki güneş tutulması biraz daha sınırlayıcı, biraz daha zorlayıcı, biraz daha duygusal kopuşların, duygusal bitişlerin ve duygusal sınırların zorlandığı bir tutulma olacağı benziyor arkadaşlar. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Güney ve Kuzey ay düğümlerinin eğer takip edenler varsa 2019 yılı boyunca Oğlak ve Yengeç aksında ilerlediğini ve Oğlak Burcu'nda konumlanan Güney Ay düğümüne aynı zamanda Satürn ve Plüton'un zaman zaman eşlik ettiğini ve bu tam kavuşumun 2020 yılında gerçekleşeceğini ve 2020 yılına kadar özellikle haritasında Oğlak Burcu temaları aktif olan burcu yükseleni, Ay burcu, Terazi, Koç, Oğlak, Yengeç burçlarında olan kişilerin bilhassa bu süreçten çok daha fazla etkileneceğini, yani öncü burçlardan olan arkadaşların ve tarihler vermiştim. Özellikle bizim yaşlarımıza yakın olarak 88-89 doğumluların haritalarında bir Oğlak Burcu stelyumu olduğunu hatırlıyorum. Diğer haritalara tek tek bakmadım ama siz eğer haritanıza hakimseniz Oğlak Burcu'nda, Yengeç Burcu'nda, Terazi Burcu'ndaki konumlar sizi fazlasıyla etkileyecek ve biraz da zorlayacak diyebiliriz. Şimdi ay tutulması demek dolunay demektir. Dolunaylar zaten güneşle ayın karşı karşıya geldiği, karşıt açı yaptığı gökyüzü olaylarıdır. Ay tutulması ise dolunayın kapsamlı hali diyebiliriz. Yani 10 çarpı dolunay şeklinde yorumlayabiliriz. Dolayısıyla ay tutulmasının etkileri dolunaydan çok daha kapsamlı, çok daha etkili, 6 aylık, 5 aylık, 4 aylık süreçleri kaplayan bir etkileşimdir. Özellikle 2019 yılının sonunda gerçekleşecek olan tutulmalar döngüsüne gelene kadar gündemimizi bu güneş ve ay tutulmasını belirleyeceğini söyleyebiliriz. Dediğim gibi özellikle Oğlak Burcu'nun temsil etmiş olduğu konularda Oğlak Burcu astrolojide 10. evle ilişkilendirilmiştir. Kariyer hayatımız, toplum önündeki statümüz, liderler, otorite konumundaki kişiler, patronlar, devleti yöneten kişiler, devlet yönetimleriyle alakalı, ekonomiyle toprakla alakalı bir burçtur. Dolayısıyla kolektif anlamda da tüm dünyanın topraklarla alakalı konularda sıkıntılar, gerilmeler, maddi konularda ekonomiyle alakalı sıkıntılar yaşama ihtimali söz konusudur ki ülkemiz de buradan doğrudan etkilenen bir ülke diyebilirim. Zira Ay burcu ve yükselen burcu doğrudan etkilenmekte bu tutulma dengesinden. Çünkü Yengeç ve Oğlak aksı oldukça hareketli ülkemizin de. Dolayısıyla ekonomik anlamda da ülkemizin özellikle 17 Temmuz civarında meydana gelecek ay tutulmasından etkilenmesi ve 2019 yılının sonuna kadar, hatta 2020'de tavan yapacak bir etkileşim vardır. Biraz zorlanması söz konusu olabilir. Özellikle otorite konumundaki kişilerin hayatındaki değişiklikler ve yönetim kadrosundaki kişilerin yaşayacağı olaylar, büyük şirketler, büyük devletler adından çokça söz ettirebilir arkadaşlar. Büyük şirketlerin batışı, büyük yönetimlerin yıkılışı gibi olaylara da şahitlik edebiliriz 2020'ye kadar. Evet, bu kısa ön bilgiden sonra ay tutulmasının etkilerinden bahsedelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. 14 Temmuz'dan itibaren 20 Temmuz'a kadar etkisi hakimdir bu tutulmanın, ama 18 Temmuz'da güzel etkileşimler var. Dolayısıyla ben bu süreci 14-17 Temmuz olarak sınırlandırdım. 18 Temmuz'daki güzel etkileşimlerin bizi biraz daha rahatlatacağını düşünüyorum. 14 Temmuz'da Güneş-Plüto karşıtlığıyla başlıyor biraz gerginlikler. Güneş ve Plüto Yengeç ve Oğlak aksında karşıtlık meydana getiriyor arkadaşlar. Güneş biliyorsunuz Yengeç Burcu transitine başladı bugün itibariyle ve Plüton zaten uzun süredir Oğlak Burcu'nda. Güneş ile Plüton'un karşıtlığı özellikle otorite konumundaki kişilerin gerçekten iddialı çıkışlar yapabileceğini, her birimizin hayatımızla ilgili kararları verirken çok iddialı kararlar evresine girebileceğimizi, otoriteyle çelişebileceğimizi, devletle çelişebileceğimizi, sil baştan bir takım kararlar döngüsüne girebileceğimizi ve burada birçok insanın gemileri yakma enerjisine de kapılabileceğini göstermekte bizlere. Çünkü Plüton burada temsil etmiş olduğu alanlarda ölüm gezegeni olarak, yani ölüm tabii ki sadece gerçek anlamıyla değerlendirmeyelim. Burada mecaz anlamıyla da ölüm astrolojide oldukça büyük yer kaplar. Dolayısıyla Güneş otoriteyi, babayı, patronları, devleti temsil ederken Plüton sil baştan başlamayı, ölümü, meydan okumayı, manipülasyonu ve gizli kapaklı işleri aslında bize gösterir. Özellikle kolektif anlamda belki yönetim kadrosundaki herhangi bir ülkede yönetim kadrosunda olan, eğer haritası desteklenen bir yönetici varsa onunla alakalı gizli olayların ortaya çıkması, belki bir yönetimin değişmesi, ne bileyim işte devrimler, yıkımlar, yönetim kadrosunun değişmesi gibi olaylar yaşanabileceği gibi bireysel anlamda da özellikle öncü burçların hayatında çok büyük bir yıkım ve yeniden başlama, bir şeylere karşı kafa tutma, bir şeylere karşı direnç gösterme ve zorlanma enerjisi oldukça hakim olacaktır.
Bu enerjiyle beraber hem ay tutulmasının etkileri başlarken aynı zamanda Güneş ve Plüto karşıtlığı 14 Temmuz'dan itibaren bizi biraz germeye başlayabilir arkadaşlar. Zira ay tutulmaları doğrudan duygularımızı etkilediği için daha çok etkilendiğimiz tutulmalardır. Güneş tutulmaları somut olarak dışarıdan gözlemlenebilen bir takım değişiklikleri getirebilir ama ay tutulmaları içsel anlamda daha çok bazı yıkımlar, bitişler, ölümler yaşatır bize. Burada ölümü mecaz anlamda kullanıyorum yine aynı şekilde. Dolayısıyla Oğlak Burcu'nda meydana gelen ay tutulması, 17 Temmuz'da meydana gelen bu ay tutulması duygusal olarak Oğlak Burcu'nun haritamızda temsil etmiş olduğu evlerde bir bitiş, bir ölüm, bir sonlanma, bir yıkım. Ancak bu yıkım ve sonlanmayı meydana getiren etmenlerin de bizim çok da tercih ettiğimiz şekilde gelişmediğini, kadersel bir takım olayların, Güney Ay düğümünün burada etkisi oldukça büyük arkadaşlar. Güney Ay düğümü genel anlamıyla sınırları zorlanmayı ve engellemeleri getirir bize. Sanki bir kafesin içinde çırpınıyormuşuz gibi, yani Oğlak Burcu'nun temsil etmiş olduğu alanlarda bir çıkmazda hissedebiliriz kendimizi, duygusal bir çıkmazda. Vazgeçmemiz gereken şeyler vardır. Bir tarafta bizi bekleyen konular vardır. Vazgeçmemiz gereken şeyler ve bizi bekleyen konular arasındaki çelişki ve dengesizlik bizi yıpratıp yorabilir. Dolayısıyla bu ay tutulmasının etkilerini bireysel bazda bizler hissedebiliyor olsak da somut olarak dış dünyaya bir yansıması olmayabilir arkadaşlar. Aynı gün tutulmaya eşlik eden bir açı daha söz konusu. Venüs'ün Satürn'e karşıtlığı var. Venüs-Satürn karşıtlığı da özellikle ikili ilişkilerde artık bize hizmet etmeyen ilişkilerin belki de kalıcı olarak sonlanması, kopma noktasına gelmesi gibi etkileri de beraberinde getirebileceği gibi aynı zamanda maddi konularda da zorlanmaları, sınırlanmaları temsil edebilir. Bu nedenle özellikle 17 Temmuz tutulmasına yaklaşırken bu süreçte bu videoyu erken paylaşmamın nedenlerinden biri de maddi olarak kendinizi garanti altına alın arkadaşlar. Maddi olarak fazla harcamalar, fazla savurganlığa lütfen dikkat edin. Çünkü tutulmalar döngüsünden sonra her birimizin ekonomisi daha kısıtlı olabilir, bütçemiz daha kısıtlı olabilir ve bu bizde alım gücümüzün azalması ve umduğumuz yerlerden gelmeyen karşılıklar bizi yıpratabilir, yorabilir. Özellikle maddi konularda, toprakla ilgili konularda, alım satımla ilgili konularda ekstra dikkatli olmakta fayda görüyorum. Evet.
Venüs-Satürn karşıtlığı da yine Yengeç ve Oğlak aksında 16 derecede meydana gelecek. Haritanızdan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. 16 derece Yengeç, 16 derece Terazi, 16 derece Koç ve 16 derece Oğlak Burcu'nun bulunmuş olduğu sistemlerde gezegen yerleşimleriniz varsa gezegenlerin iyicil olup olmamasına göre etkileşimleriniz değerlendirilebilir ama her ne olursa olsun Venüs-Satürn karşıtlıkları zorlayıcı. Özellikle ikili ilişkilerde bizi zorlayan, bizi kısıtlayan, sanki ilişkide yaptığımız fedakarlıkların karşılığını ve yerini bulmadığı hissiyatına kapılacağımız, Güney Ay düğümünün de burada dediğim gibi etkisinin yadsınamaz olmasıyla artık bazı şeylerden kopmak istememize rağmen kopamamamız, istemediğimiz durumların içerisinde kendimizi bir şekilde bulmamız ve o girdabın içerisinden çıkamayışımızı bizlere gösterebilir. Oldukça zorlayıcı. Ama şöyle söyleyeyim, tabii ki burada hemen felaket tellallığı yapıyormuşum gibi algılanmasın. Bu ay tutulması bizim yaşamamız gereken, tekamül etmemiz gereken hususları bize gösterecek ve asla tabii ki hiçbir gökyüzü olayı gibi, bütün gökyüzü olaylarında olduğu gibi diyeyim ya da daha doğru bir ifadeyle üstesinden gelinemeyecek ve etkisi üzerimizden atamayacağımız bir gökyüzü olayı değil. Ama tabii ki burada duygusal olarak zayıf bir şekilde bu tutulmalar döngüsüne girersek daha çok etkilenme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Özellikle dediğim gibi güneşi, ayı, yükseleni, oğlak, yengeç, koç ve terazi burcu olanların daha hassas olması gerekir. Ama yine de burada karşımıza çıkan temalar, burada karşımıza çıkan olumsuz olarak değerlendirdiğimiz olaylar aslında 2019'un sonuna kadarki bakış açımızı değiştirecek ve dengeleyecek. Dolayısıyla artık bazı şeylerden kopmamız gerekiyorsa ve vazgeçmemiz gerekiyorsa, bazı şeylerle ilgili göz göre göre görmek istemediğimiz, göz göre göre inkar ettiğimiz durumları bu tutulma ortaya çıkarıyorsa, burada gökyüzüne veya dediğim gibi kadere isyan etmenin herhangi bir mantığı yok diye düşünüyorum. Dolayısıyla tabii ki hayatımız boyunca zorlandığımız ve desteklendiğimiz konular ve alanlar olacaktır. Bu tutulmaları, bu etkileri de bizler sizlerle paylaşmakla mükellefiz. Dolayısıyla 2 Temmuz'daki özellikle bu tarihte paylaşıyorum. 2 Temmuz'daki güneş tutulmasının şanslı ve fırsatlı etkilerini değerlendirerek ay tutulmasına 17 Temmuz'a, 14 Temmuz'dan itibaren başlayacak olan o etkiye kendinizi hazırlamanız, biraz daha tedbirli olmanız, yaşayacağınız duygusal değişikliklere, zorlanacağınız konulara, özellikle hangi alanlarda sınırlandırıldığınıza, hangi alanlarda önünüze ket vurulduğuna dikkat edin. Bu etkiler 2019'un sonuna kadar sizin bazı kararlar vermenize, hayatınızla alakalı önemli kararlar verme evresine geçmenize sebebiyet verecektir arkadaşlar. Evet.
Burçlara ilişkin yorum yapmayacağım. Burçlara ilişkin yorumları zaten Temmuz ayı burç yorumlarında yapmıştım. Oradan merak edenler dinleyebilirler. Videonun sonunda özellikle tutulmalara ilişkin yorumlarımı paylaşmıştım. Şimdilik bu kadar. Aşağıda videosunu çekmemi istediğiniz konuları yine paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve zil tuşuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.